Şimdi tabii ki birinci ile ikincinin karşılaşması. Biz tabii her maç olduğu gibi buna da kazanmak için hazırlanıyoruz. Tabii ki rakibimizin gücüne saygı duyuyoruz, kadrosuna saygı duyuyoruz ama biz de çok güçlü bir takımız. İstanbul'da oynayacağımız, tabii kendi sahamızda seyircimiz önünde oynamak bize bir avantaj sağlıyor tabii ki ama deplasmanda da seyircimiz bunu yakında bize hissettiriyor desteğini. Deplasmanda da aslında kendi sahamız gibi oynuyoruz. Aslında sahanın içerisindeki performansımız, takımımızın sahadaki ortaya koyduğu yüksek şiddetteki performans bize zaten avantaj sağlıyor. Taktik disiplin, tempo, oyun formasyonu hepsi birleştirdiğinde çok güçlü bir takım haline geliyoruz. Bunu tabii ki gidip şimdi orada sahaya yansıtmamız gerekiyor ki başarılı istediğimiz bir şekilde dönelim. Rakibin analizini yapıyoruz. Kendi güçlü yanlarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Her hafta bizim için oyun gücünün bizi hedefe giderken çok önemli bir yere getireceğini biliyoruz. Çalışmalarımız bu yönde. Hep söylediğim bir şey var. Sistemimiz, oyuncuların bireysel performansı tabii ki önemli ama önemli olan takımın performansının sahaya güçlü bir şekilde yansıması. Hazırlıklarımız galibiyet üzerine, kazandığımız takdirde bizim için çok avantajlı bir süreç başlayacak.
Peki hocam, sakatlığı bulunan Haris, Ali Ülgen, Mücahit Albayrak, Berk gibi oyuncular da var. Sakatlıkları şu anda ne durumda?
Şu an tabii sakat oyuncularımız yine bireysel çalışıyorlar. Onlar büyük ihtimalle bu hafta da olmayacaklar. Saydığınız isimler. Onlara Şener'i de ilave edelim. Geçen haftadan sadece sarı kart cezalısı olarak oynamayan Laura aramıza katılacak. Onların da tabii ki döndükten sonra bize güç katacağını zaten biliyoruz. Yani kadro derinliğimiz artacak ama şu an her maça, her oyuncumuzu en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Onlar da iyi bir oyuncu grubuna sahibim. Onlar da bu anlamda çok özverili. Nedense yapmaya çalışıyorlar. Bu çok önemli bizim için. Sistemin başarısı bizi zaten bugünlere kadar getirdi ama devam ettirecek yine bu sistem içerisinde oyuncuların performansı.
Hı hı. Hocam şunu da sormak istiyorum, çok özür dilerim. Guel'in performansını çok merak ediyorlar. Antrenmanda Guel sizce nasıl? Yani sizi mutlu ediyor mu performans?
Şu an Guel yeni aramıza katıldı. Geçen hafta bir antrenmana katıldı. Maça bizimle birlikteydi. Şu an devam ediyor. O da bizim oyuncumuz. Çünkü devre arasında kolay değil. Başka bir ülkeden gelip hemen buradaki takım içerisinde en yüksek performansı ortaya koymak.
Evet.
Süreç zaten yavaş yavaş onunla ilgili uyum süreci çözülüyor. Uyum süreci çözülüyor. Her oyuncuda olduğu gibi ondan da verim almaya çalışacağız. Onu da geliştirmeye çalışacağız. Çünkü onlar bunun için buraya transfer oluyorlar. Biz de takım başarısı için her oyuncunun gelişimine en iyi şekilde katkı vermek zorundayız.
Hocam camiamız, taraftarlarımız tabii ki transferleri merak ediyorlar.
Evet.
Son durum nedir? Ne bilgiler verebiliriz?
Başkanımız işte bu hafta içerisinde bir konuşma yaptı zaten medyaya. Ya şu an transfer süreci evet devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Tabii sonuçlandıramadığımız için belki böyle görünüyor. Transfer süresi devam ettiği müddetçe tabii ki transferle ilgili de çalışmalarımız devam edecek. İhtiyacımız olan bölgelere zaten bununla ilgili başkanımız da yönetim kurulumuzda zaten paylaştığımız isimler üzerinden gidiyoruz ama şu an kolay değil. Samsunspor'a gelecek oyuncu, biz ihtiyacımız oyuncuyu almak istiyoruz. Tabii ki bir sürü isim dolaşabiliyor ama devre arasında ihtiyacı olmayan oyuncuyu almak da çok doğru değil. Bizimle birlikte olacak, bize katkı sağlayacak, şampiyonluk yürüyüşümüzde bize güç katacak oyuncuyu katmak istiyoruz. Bununla ilgili kolay olmuyor tabii ki. Süreç devam ediyor tabii.
Anlaştığımız net bir isim yok herhalde hemen.
Yok, şu an yok. Görüştükler var, yani görüşülenler var. Bu da süreçte tabii ki gizli kalıyor biliyorsunuz. Yani Samsunspor ismi duyulunca olay farklı boyuta da gidebiliyor. Bu anlamda başkanımız zaten gizli tutarak yapmaya çalışıyor. Yakın zamanda inşallah aramıza katılacak oyuncularımız olacak.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Haydi geldik böyle, evet. Oldu. Tamam orada sorun yok. Gönder Aykan, gönder Aykan. Arkasına, burada Sagat'ın arkasına. Arka tarafa doğru burada da Zeki. Sıra arkaya doğru. Arkaya doğru olacak. Osman. Jok'un bir üstünde olacak. Tamam. Fofana'ya oynuyorsun. Fofana hep içeride başlarken sen de Cihan'a başlayacaksın. Herkes pası attığı yere gidecek. Paslaşmalar içeride. Evet. Koşular yüksek tempo biraz daha. Evet. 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 Önünü ayarla. İki tane topumuz var. Yedek top yok. Öyle düşün. İki tane top var. Yedek top yok. Evet. Evet. Bravo. Bravo.
Zeki Karmıyor.
Evet. Ciddi yapalım. Yönümüzü alalım. Yönlendirilmiş kontrolü sağ. Bravo. Bravo. Sürekli kontrol pas var. Bravo. Oyun temposu iyi olsun artık yavaş yavaş. Bravo. Nefesler. Grup maçlarında nefesler. Güzel. Bravo.
Güzel. Bravo. Bravo. Evet. Tekte bıraktı önüne. Bravo. Muhteşem ikili, bravo. Bravo Soner. İstediğin gibi bırak. Bravo. Devam etti. Bravo. Düz de oynayabilirsin. Düz de oynayabilirsin. Evet.
Hoppa! Takip! Gel! Aferin, takip, takip! Hoppa! Hadi. Evet, bravo! İyi pas! Haydi! Gel! Yere geç! Hop, bravo! Aferin oğlum, takip, takip!
Bravo hocam.
Evet, bravo! Evet, aferin size, güzel oluyor. Takip iyi mi? Evet oğlum, tek tek. İyi kontrol. Aferin sana. Bravo, bravo. Bak bu, bak bu. Aferin oğlum, takip et. Bravo. Devam, devam. Artık bastı. Bravo Zeki, bravo Zeki.
Bravo Halim.
Sonic. Değdim, değdim.
Hadi yemin et.
Allah, net değil. 18.
Yapmayın.
19.
Ya!